Kapatılacak. Tarikat, cemaat, hepsi kapatılacak.
Daha seni gördüm.
Karanlığı parçala, geleceğe sahip çık. Karanlığı parçala, geleceğe sahip çık. Gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Devrim, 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 faşizme ölüm, tek yol, devrim, faşizme ölüm, tek yol, devrim. A K P'den hesabı emekçiler soracak. A K P'den hesabı emekçiler soracak. İsyan, devrim, özgürlük. İsyan, devrim, özgürlük. İsyan, devrim, özgürlük. İsyan, devrim, özgürlük. İktidar halka.
Emperyalist şirketlere peşkeş çekiyorlar. Bir yandan ülkeyi emperyalist şirketlere peşkeş çekerken bir diğer yandan kendi karanlıklarını yaratmaya devam ediyorlar. Biz buna izin vermeyeceğiz. Emperyalizmin, emperyalizmin işbirlikçilerine son vereceğiz. Şimdi en gür sesimizle emperyalizme
tek yol, devrim, faşizme ölüm, tek yol, devrim.
Arkadaşlar,
memlekete sahip çık.
Evet arkadaşlar, yürüyüş sokaklarından haykırdık. Geçmişte söyledik, gelecekte de söylemeye devam edeceğiz. Biz her alanda sesimizin ulaştığı her yerde mücadele etmeye devam edeceğiz. Layık
Memlekete sol gerek.
İnadına sol, inadına de.
Hilafet çağrılarına, onların sokaklarımızı boğduğu karanlığa, şeriat çağrılarına karşı Eskişehir'den Samsun'a, Samsun'dan Adana'ya, İstanbul'a, Ankara'ya, İzmir'e, bu ülkenin bütün sokaklarında yürüyeceğiz. Yürüyeceğiz ki bilsinler bu ülke sahipsiz değil. Yürüyeceğiz ki ayaklarını denk alsınlar. Memleketimizi, geleceğimizi onlara teslim etmeyeceğimizi anlasınlar. Sevgili arkadaşlar, günlerdir, aylardır bu ülkenin sokaklarında Orta Doğu'dan devşirme cihatçı çeteler, karanlığa boğulmuş tarikatlar, cemaatler ve iktidar sahipleri hilafet çağrıları yaparak, Cumhuriyete kin kusarak, bu ülkenin ilerici, özgürlükçü değerlerine saldırarak sokaklarımızı karanlığa boğdular. Erdoğan el yükseltti. Dedi ki bunların sayısı az ama cahiller.
A B D uşakları! Kahrolsun A B D uşakları!
Amerikan altıncı filosuna karşı yürüyen Vedatları, Battalları, Taylanları katledenler siz değil miydiniz?
Emperyalistler!
Biliriz. Biz sizi bu ülkedeki yolsuzluklarınızdan biliriz, hırsızlıklarınızdan biliriz. O yüzden sevgili arkadaşlar, bu memleketin böğrüne saplanmış bu zehirli kılıcı çıkarmak, bu hançeri bu memleketin böğründen çıkarmak boynumuzun borcudur.
A K P
Doldurduklarında, onlar bu iktidar koltuklarında oturduklarında bütün gücü kendilerinde sanmasınlar. Bu ülkenin güzel insanları, yürekli insanları, aydın gözlü insanları sakın ha kendilerini güçsüz sanmasınlar, yalnız sanmasınlar. Bu ülkenin ilerisi, devrimci değerleri, mücadele tarihi onlardan büyüktür.
on altı milyon emekliyiz.
Saray iktidarı bunu görüyor. İstediği kadar görmemezlikten gelsin. İstediği kadar duymamazlıktan gelsin. Biz alanlarda insanca yaşam taleplerimizi, haklarımızı haykırmaya, mücadelemizi sürdürmeye, yükseltmeye kararlıyız.
İnsanca yaşamak istiyoruz.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Saray iktidarı sermayenin istekleri, uluslararası sermaye ülkemizi peşkeş çekerken, onlara milyarlar, milyonlar dolar aktarırken biz emeklilere geldiğinde para yok diyor ve bize dayattığı sefaleti kabul etmiyoruz.
Sefalete te-
Veli durumundayız. Kimimizin torunu, kimimizin çocuğu, kimimizin yeğeni okullarda ve bu ÇEDES uygulamasına karşı hepimiz birleşik mücadele vermeliyiz. Du- duyarlı davranmalıyız. Buradan bilimsel eğitimden yana olan halkımızı ve eğitimcilerimizi selamlıyorum. Hoşça kalın.
Özgür yarınlar için yürüyoruz. Ülkemiz rantçıların, hilafet yanlılarının, para babalarının kıskacında yoksullukla ve bağnazlıkla boğuşuyor. Emekçiler, emekliler, halkımız ülkemiz tarihinde görülmemiş şekilde yoksullaştırılıyor. Açlığa ve sefalet içinde yaşamaya mahkum ediliyor. Diğer yandan A K P'ye yakın bir avuç harami ülkemizin kaynaklarına, ulusal gelirimize el koymaktan çekinmiyor. Emperyalist şirketler yerli işbirlikçileriyle birlikte madenler açarak Anadolu topraklarını yaşanmaz kılıyor. Topraklarımız çölleşiyor, ormanlarımız yok oluyor, derelerimiz kuruyor. İnsanlarımız iş cinayetlerinde ölüyor. Halkımız sefalet içinde yaşam kavgası verirken bir avuç sermayedarın ve emperyalist işbirlikçilerinin karlarını katladıkları bu rejimin sürmesi için her türlü baskı, zorbalık, hukuk dışı antidemokratik uygulamalar en acımasızca uygulanıyor. Muhalif siyasetçiler, gazeteciler, aydınlar cezaevlerinde esir alınıyor. Ancak darbe dönemlerinde görülebilecek şekilde hukuk, anayasa ve yasalar askıya alınıyor. Meclis fiilen işlemez kılınıyor. İşte tek adam rejiminin yirmi küsür yıldır ülkemizi getirdiği noktanın özeti budur.
A K P
Bu felaketin sorumlusu yaşam alanlarımızın, yeraltı ve yerüstü kaynaklarımızın talan edilmesine göz yuman A K P iktidarıdır. Yıllardır Erzincan'da bir facianın an meselesi olduğunu duyuranlar ve bu madene karşı mücadele edenler dikkate alınmamış, yaşanan felakete davetiye bizzat A K P iktidarı tarafından çıkarılmıştır.
İliç'te yaşanan felaketin tüm sorumluları yargı ve toplum karşısında hesap vermeli, tüm ÇED kararları iptal edilmeli ve işletme derhal kapatılmalıdır.
Kaza değil katliam, kader değil cinayet.
Kaza değil katliam, kader değil cinayet. Kaza değil katliam, kader değil cinayet.
Bir diğer yandan bir din bezirganları ise halkın
halkın dini duygularını her gün biraz daha sömürerek
bu adaletsiz ve eşitsiz düzeni korumaya çalışıyor.
Tarikat,
Tarikatlar, cemaatler, ÇEDES protokolleriyle Sokuluyor.
okullara sokuluyor. Kirli
Cihat, demokrasiyi ve özgürlükleri yok ederek ülkemizi gericiliğin esareti altına soktu. Şimdi de bu esaret zincirlerine yeni halkalar eklemek için uğraşıyorlar. Amerika'nın, NATO'nun Amerika'nın, NATO'nun, C I A'nin elinde büyüyen siyasal İslamcılar onların desteğiyle ülkemizi bu karanlığa sürüklediler. Şimdi de onların desteğiyle sömürüyü ve gericiliği büyüterek emperyalizmin çıkarlarını hakim kılmaya çalışıyorlar. Bu ülke sınırı açlığa ve yoksulluğa rağmen emperyalist işgale karşı koyan ve emperyalizmi Anadolu topraklarında yenilgiye uğratan onurlu insanların torunlarıdır. Bedel ödenerek kazanılan ülkemizi ve Cumhuriyet'in onlarca yıllık ilerici birikimlerini Orta Çağ karanlığından fırlamış gelmiş bir avuç tarikat, cemaat, gerici güruhuna kolay kolay teslim etmeyecektir. Şimdi birleşerek yürüme zamanı. Şeriat çağrılarına, hilafet yürüyüşlerine, tarikatıyla, cemaatiyle, cemaatiyle tüm bu karanlığa, meydanları da, ülkemizi de, geleceğimizi de asla terk etmeyeceğiz. Bu ülkenin yurtseverleri var. Bu ülkenin ilericileri var. Bu ülkenin devrimcileri var.
Solda
Bunu sormak için yürüyoruz. Okulları tarikatlardan arındırmak, bilimi ve aklı egemen kılmak için, emekçi halk çocuklarını karanlıktan kurtarmak için yürüyoruz. Amerikan emperyalizmine hizmet eden, hizmet için dini kullanan altıncı filoların önünde secdeye durup B O P eş başkanlığıyla övünenleri tarihin çöplüğüne göndermek için yürüyoruz. Aydınlık bir Türkiye için, devrimci, demokratik bir cumhuriyeti kurmak için yürüyoruz. Hilafet karanlığıyla doldurulan sokaklarımızı aydınlatmak için, laikliği kazanmak için, aydınlık, eşit ve özgür yarınları kurmak için yürüyüşümüz sokaklarda, iş yerlerinde, kampüslerde ve hayatın her alanında devam edecektir.